Herkese merhaba. Evinizin influencer'ı bugün bir Instagram ve TikTok challenge'ını deneyecek. Hazırsak başlayalım. Şimdi bu arkadaşlar neydi bu? Bornoz kuşağıyla saç kıvırıyorlar. Dedim eksik kalır mıyım? Kalmam. Şimdi onu sizle beraber deneyeceğiz. Duştan çıktım. Cilt bakımımı yaptım. Saçlarımı böyle yarım yamalak kuruttum. Şimdi hemen saç bakım yağımı bir uçlarına uçlarına yedireyim. Sonra hızlıca saralım. Şöyle araları araları şunu azıcık hafif nemliyken yedireyim. Şöyle diplerden uzak. Elimde azıcık kurulayım. Şimdi bunlar genelde uzun saçlara yapıyorlar. Ama benim neyim eksik? Olduğu kadar. Eğer benim şu kısacık saçımda da tutarsa beraber deneyeceğiz. Siz de yaparsınız. Şimdi saçımı ortadan ikiye bir ayırayım. Ortayı bulursam. Bakayım. Olduğu kadar. Büyük ihtimalle enseler olmayacak. Baştan söyleyeyim. Ama şu önler bile böyle Müge Anlı gibi olsa bana yeter de artar bile. Şimdi bunu eşit şekilde kafamızın ortasına oturtturuyoruz. Tokalarla sabitliyormuşuz. Şöyleli. Şimdi büyük ihtimalle ben bunu onlar bir iki saat tutuyor diye biliyorum. Ama ben bunda yatar kalkarım. Yani yatılabilirse. Şimdi buraları hızlandıracağım. O yüzden kendinize iyi bakın. Şimdi burası bitti. Ama şu kısmı tabii ki olmadı. Şurayla devam edeyim.
Çünkü arka kısımlar kısa yani. Hiç olacağını zannetmiyorum. Bunun için Rapunzel gibi saç lazım. Biraz daha sıkı yaparsam ve tutamları daha çok alırsam nasıl olur? Güzel. Aslında böyle kurdelelerle saç da örebilirsiniz ha. Fena olmaz. Aklıma şu an <laughs> tekrardan yaratıcı bir fikir geldi. Bunu da attık. Sonra bunu da attık. Çevirelim. Şöyle. Bunu da şöyle çevirdik. <laughs> Ellerim ağrıdı. Gelene bunu da bağlayalım. Şimdi ben bunu sabaha kadar durabilsin kafamda diye tülbentle bir üstünden bağlarım. Çünkü ben genelde öyle yapıyorum. Şimdi ben bir gideyim. Tülbent alayım. Gelelim. <laughs> Tülbentimi de aldım. Şimdi tülbentimizi, ya siz yapmak zorunda değilsiniz ama ben böyle rahat edemem. Bir de saçım da kısa açılır zaten. Ama sabaha kadar da kalsın, denemek istiyorum yani. Tutarsa saçım uzun kendi yaparım. Şimdi şunları bir çıkaralım. Fıtı fıtıları. Bir de Zeki'nin biri bunu denemiş. Birkaç akıllı da, şöyle tutturdum. Şuradan da bağlayıvereyim. Birkaç akıllı da hemen şey yapmış. İpek kumaştan bunun aparatını ve tokalarını çıkarıp satıyor yurt dışında. Bilmem kaç dolares. Hiç gerek yok. Şöyle arkasını göstereyim. Çakallık yapalım mı azıcık hile? Onlar bir şey sıkıyor mu sıkmıyor mu bilmiyorum. İzlediğim videolarda öyle şeyler yoktu. Biz azıcık şey sıkalım buna. Sprey. Saç spreyi sıkalım. Şimdi şu kafamı bağlayayım.
Şu saçları da şuralara sokuşturuverelim. Evet, bu sabaha kadar açılmaz. Ben şey yapıyordum eskiden. Dans yarışmalarına giderken saçımı kıvırcıklaştırıyordum. Sonra o saç yarışma zamanına kadar şey olmasın, bozulmasın diye böyle tülbentle bağlıyordum. Ve gerçekten bozulmadan kalıyordu. Yarışmaya da gösteri zamanına yakın açıyordum. Şunu da şöyle <laughs> bağlayayım kafama. Der, bağlayamadım. Nasıl cebelleşiyorum ama. Heh. Oh, mis gibi olduk. Şimdi bu böyle dursun. Ben bununla bir uyuyayım kalkayım. Ondan sonra yarın sabah sizi güncelleyeyim. Nasıl fikir? Güzel fikir. Bakalım işe yarayacak mı? İşe yararsa uzun Rapunzel saçlı arkadaşlar bunu deneyebilir. Bence işe yarar gibi duruyor. Şöyle Müge Anlı fönü gibi olur. Hatta bunu iki taneyle de yapabilirsiniz. Daha ince böyle elbise kuşakları gibi şeylerle de olur. Bir tane önden önleri, bir tane arkadan arkaları falan. Efsane olur. Ben küçükken saçlarım uzunken yani. Gerçi saç konusunda da çok tavsiye verebilecek biri değilim. Çünkü benim saçımın kıymeti yoktur. Beni tanıyanlar bilir, gider 3 numaraya vurdururum, gider sarıya boyatırım falan. Ama küçükken saçlarım uzun ve sağlıklıyken yapıyordum bunu. Anneme gazeteyle sardırıp bırakıyordum. Bence işe yarar. Ama kısa saçlı işe yarar mı? Onu yarın sabah göreceğiz. Yarın sabah görüşmek üzere. Hadi bay. Merhaba. Uyudum. Uyandım. Gözlerim şiş. Bir pazartesi sabahındayız. Sabah 6'da Ayvaz'ı işe yolladım. Bu tiple. Sonra geri uyudum. Şimdi gece uyurken çok ufak böyle biraz rahatsız etti. Ama hadi açalım. Ay öyle bir düğüm. Çık be. Böyle birkaç video daha izledim sonra gece. Ay çıkmayacak bu böyle. Baya baya milletinki oluyor. Dedim ki benimki niye olmasın? Olur herhalde. Saçlarım çıkmamış. Saçım nasıl çıksın ya? Üf, zaten baksana kaç toka takmışım gece. Neyin gazına geldiysem şu kadar saçım var.
Bu olacak gibi ya. Bu oluyor gibi yani. Bu tutacak. Hazır mıyız? Açıyorum. Bu taraftan başlayayım. Ya da şöyle yapalım dur. Videoda böyle yapıyorlar. TikTok'ta. Aa, saçlarım düğüm olmuş. Ha bu neydi şimdi? Oluyormuş. <laughs> Şimdi kısa saçta böyle olduysa siz uzun saçlı insanlar yapsanız nasıl olur acaba? Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Ben bunu yaparım. Daha ince bir şeyle yaparım ama. Evet, daha ince bir şeyle daha güzel durur. Yani benim saçımda siz kalın saçlar için yapabilirsiniz. Ama gerçekten işe yarıyor. Arkası nasıl oldu acaba? Ben maşa yaparken arka tarafı yapamıyorum. Kısa saçlı olduğum için elim yanıyor diye. Çok güzel oldu. Çok beğendim. İyi, ben bunu yapacağım ki. Sürekli yaparım ben bunu. Evet. Bornozlu TikTok şeyine, saç şekillendirme tarzına puanımız 10 üzerinden 10. Yapabilirsiniz. Ama size bir tavsiyem. Benim gibi tülbent gibi bir şeyle sarıp uyuyun. Yoksa o bornoz kafanızdan 30-35 kere oynayabilir. Yani aklınızda olsun. Evet, bornoz kuşağıyla saç şekillendirme işlemimiz. Aa, biraz almamış. Başarılı.
Evet arkadaşlar. Maşayla uğraşamıyorum, edemiyorum diyorsanız hafif ıslak saçla yaptığım gibi sarıp yatıp kalkıyorsunuz mis gibi. Ay saçım uzayınca bir daha çekeriz bunu. Lütfen denerseniz aşağı yazın. Ben biraz saçlarımla aşk yaşamak istiyorum. Çünkü maşayla yaptığınız bu kadar güzel olmuyor. <laughs> Çıkışıma gitti. O zaman evinizin influencer'ından hayat kurtaran bir tüyo verdiğimize göre kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kıvırcık kalın. Bay bay.